Merhabalar herkese. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Bugünkü video aslında bir süredir çok fazla soru gelen bir konuyla ilgili. Bir de bir Instagram'da bir paylaşım yaptım. Anladığım kadarıyla bu birazcık dikkat çekti ve bunun detaylarını insanlar öğrenmek istiyor. Onun için bu konuyla ilgili bir bilgilendirme videosu çekmek istedim. Bugünkü videonun konusu vize redleri hakkında olacak. Şimdi özellikle şunu söylemek istiyorum. Bu arada hoş geldiniz kanala. Yeni gelenler, yeni abone olanlar, iyi ki <laughs> geldiniz. Abone olmayı da unutmazsanız teşekkürler. Çok mutlu olurum. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Aslında vize redleri, özellikle burada göçmen olmayan vizelerin redleri konusunda konuşacağım. Çünkü göçmen vizelerinin redleri birazcık daha farklı. Şöyle ki onlarda böyle net bir daha hiç alamayacağınız türde red kodu genelde olmaz. Olan da oluyor tabii ki. Onlara da birazcık değinirim ama burada esas merak edilen göçmen olmayan, özellikle turist ve son zamanlarda çok rastladığımız öğrenci vizelerinin reddi üzerine olacak. Şimdi birkaç red kodu var konsolosluğun verdiği ama en çok bizim karşılaştığımız ve sizin de en çok başınıza gelen 2-3 red kodundan konuşmak istiyorum. Bunlardan ilki 221G dediğimiz kod. Yani siz görüşmeye girdiniz, her şey güzel gitti. Aslında fikren sizi onayladı vizede, vize görüşmesinde. Fakat şunu dedi size: her şeyi onaylıyorum fakat bir evrağın eksik, bu evrağı bana tamamladığında vizeni basacağım derse size bir kağıt verir. Üzerinde eksik evrağınızı işaretler, pasaportunuzu da iade eder ve der ki bu görüşmeden sonra git bu evrağı bana temin et, pasaportunla beraber bana yolla der. Bu 221G kodudur. Bu genelde göçmen vizelerde de çok sık olan bir şeydir. Çünkü göçmen vizelerin dosyalarında evrak çok önemli, yani evrak tamamlılığı çok önemli göçmen olmayanın aksine. Orada eksik evrak olursa çok sıklıkla orada da rastlıyoruz ama göçmen olmayanda da rastlıyoruz. Fakat 221 G kodu aynı zamanda göçmen olmayanlarda özellikle idari işlemler için de verilen bir kod. Yani ne oluyor? Görüşmeye giriyorsunuz, her şey çok güzel geçiyor. Görüşmenin sonunda diyor ki her şey tamam fakat seninle ilgili bir idari işlem yapmam gerekiyor. Bu idari işlem için lütfen şu soruları doldur diyor. Yani sana e-mail atacağız diyor. Veya hiçbir şey de istemeyebilir. Sadece bekle diyor. Ben sana haber vereceğim pasaportunu geri göndermen gereken zamanı diyor. Yani konsolosluğun sizinle temasa geçtiği, sizden belki ek bilgi isteyerek tamamlayacağı veya sadece kendi iç işlemleriyle tamamlayacağı bir sürece girmiş oluyorsunuz. Yeri gelmişken bundan da bahsedeyim. İdari işlemle ilgili aslında bir videom var. İzleyenler bilir belki. Ama şunu söylemek gerekir ki bu çok fazla hakim olamadığımız, yani Müdahale edemediğimiz daha doğrusu bir süreç. Konsolosluğun içindekiler de müdahale edemiyor. Sizin adınızın ya isim benzerliğinden ya da istenmeyen biriyle çok benzer özellikleriniz olmasından dolayı mesela veya hiç bilmediğimiz başka sebeplerden dolayı isminizin bir clearance, yani temizlik alması gerekiyor <laughs> tam Türkçe karşılığı. İsminizin <laughs> temizlenmesinin ardından da siz evet bu kişi vize alabilir şeklinde bir ibareyle vizenizi alıyorsunuz. Zaten vizenin altında annotation dediğimiz küçük bir not da oluyor. Yani clearance received deniyor. Şu şu tarihte bu kişinin soruşturması tamamlanmıştır ve şüphe çekecek biri değildir şeklinde bu adınıza girilmiş oluyor. 221G kodu özellikle bu ikisi için kullanılır. Pasaportunuzu dediğim gibi ya görüşmeden sonra size iade eder. Bazen çok nadiren de pasaport tutuyor. İşlemler bitince ben vizeyi basacağım diyor. Sana göndereceğim ama lütfen bekle diyor. Bu süreci zaten DS-160'ınızın barkodundaki o AA numarasıyla zaten CEAC üstünden de takip edebiliyorsunuz. Daha doğrusu şöyle takip ediyorsunuz. Yani sadece bir hareket olmuş mu dosyada bunu görebilirsiniz. Yoksa işlemin nasıl gittiği, ne kadar süreceği, hangi aşamada olduğunu kesinlikle bilemezsiniz. Bunu konsolosluğun içindekiler de bilmez zaten. O sadece o süreç tamamlandığında vizeyi alırsınız. 221 ile ilgili söyleyeceklerim bunlar. Şimdi esas can alıcı olan, tabii esas herkesin merak ettiği 214B konusu. Bir de şunu da ekleyeyim. 6C1 6C1 diye söylüyoruz bunu tabii. 6C1 kodu da çok çok nadir olmakla beraber eğer evraklarda sahtecilik yaparsanız, bu yakalanacak olursa, mesela sahte bir diplomayla başvurdunuz, sahte bir vergi levhasıyla başvurdunuz. Bu tip durumlarda eğer konsolosluk sizi yakalaması durumunda veya bir ihbar veya bir şekilde yani ihbarla çok da bir görüşme anında olmayabilir ama görüşme anında bir şeyden şüphelenip bununla ilgili bir şey yakalarsa ve bu kanıtlanırsa neredeyse ömür boyu Amerika'ya girememe konusunda bir red kodu vardır. Bu nadir olmakla beraber bu da olan bir red kodu. Bu hem göçmen hem göçmen olmayan iki vize içinde yapılan bir kod. Özellikle sahte ilişkilerde, mesela gerçek olmayan ilişkilerdeki bu da çok rastlanan bir şey. Yani karı koca olduğunuzu iddia edip Photoshop'la resim yollarsanız ilişkimiz çok uzun süredir diyor gibi. Mesela ama aslında sürmüyordur. Eskiden çekilmiş resimleri photoshoplamışsınızdır. Bu yakalanmıştır diyelim konsoloslukta. Bu direkt 6E1 olan bir şeydir. Şimdi gelelim 214B konusuna. 214B kodu nedir? <laughs> Şimdi kimsenin aslında tam olarak bu konuda herkes açıklama istiyor ama konsolosluk da hiçbir zaman net bir açıklama vermez. Lütfen size uzattığım kağıdı okuyunuz der. Bu kağıtta ne yazar? Türkiye ile olan bağlarınızın yeterli olduğuna inanmadığını, sosyal bağ, ekonomik bağ, ailevi bağ yeterli olmadığını, şu anda vize almaya uygun olmadığınızı söyler. 214B kalıcı bir red değildir.
Eğer durumunuzda bir değişiklik olursa tekrar başvurmanız önerilir. Ama aynı durumda bir hafta önce 214B maddesinden red alıp ertesi hafta tekrar başvurmanız bazen farklı bir konsolosluk baktığı için, farklı düşünebileceği için evet kabul edilebilir ama çoklukla ikinci, üçüncü redler peş peşe gelir eğer durumunuzda değişen bir şey olmadan başvurursanız. Şimdi özellikle geçtiğimiz haftalarda öğrenci vizelerinde çok fazla 214B maddesinden red alıyoruz. Bunun nedenini soruyor herkes. Ben haksız yere red aldım. Aslında red almam gerekmiyordu. İşte evraklarıma bile bakılmadı vesaire. Daha önceki videolarda da tekrar söyledim. İzlerseniz sevinirim. Amerika vizelerinde evrak konusu çok fazla belirleyici değil. Evet, bir kısım konsolosluk görevlisi bakabilir evraklarınıza ama esas olan sizin söyleyecekleriniz, sizin karşı tarafı ikna etme gücünüzle alakalı ve tabii ki durumunuzla ilgili, yani sadece sözleriniz değil, genel durumunuzun da ikna edici olması lazım. Şimdi karşınızda oturan kişi tamamen sizin hakkınızda verilecek karardan sorumlu. O yüzden durumunuz ortada, arada bir durumdaysa bu sorumluluğu almak istemeyebilir. Yani siz yeni mezun olmuşsunuzdur, hiçbir işiniz yoktur, çalışmıyorsunuzdur atıyorum. Sizi buraya bağlayan çok fazla bir şey yoktur. Bu durumda karşı taraf bu sorumluluğu almak istemeyebilir. Bu noktada zaten hakkınızdaki bütün notları oradaki bilgisayara girer ve bir sonraki başvurunuzda da zaten sizinle kim görüşecekse yine o notları görür. Burada söyleyeceğim şu, yani 11 Eylül'de kuleleri patlatanlar da neticede göçmen olmayan vize alarak gitmiş iki insan. Bu insanlara da vizeyi verenler yine konsolosluk görevlileri. O yüzden ince eleyip sık dokumaları son derece normal. Ve emin olamadığı, daha şüpheli bulduğu, kendisi bireysel olarak ikna olmadığı dosyaları büyük ölçüde reddeder. Şimdi geçen cumaydı sanırım, 1 Ekim'de çok fazla reddolduğunu duydum. İstanbul son zamanlarda reddi birazcık böyle bir şey haline getirmiş durumda, alışkanlık haline getirmiş durumda. Onun ben de farkındayım İstanbul Konsolosluğu'nun durumunun. Burada tamam, yani konsolosluğun tabii ki kararı kararıdır, ona diyecek hiçbir şey yok. Fakat ben şuna inanıyorum. Gerçekten haksız yere reddolduğunuzu düşünüyorsanız, yani sizi buraya bağlayan çok şey varsa, maddi olarak aslında gücünüz yeterliyse, daha önce başka yurt dışı seyahatleriniz olduysa ve hani fikren aslında red almaması gereken bir durumdaysanız, ki benim de başıma geliyor. Fakat dinlenmeden, yüzünüze bakılmadan ya da hiç soru sorulmadan reddediliyorsanız bu neticede yanlış bir karar olabilir. Her şeyden ötesi bu verilen bir müşteri hizmetidir. Zaten bu şekilde verilmemesi gereklidir bence. Ve bu konularda biliyorsunuz Amerika müşteri hizmeti konusunda çok önemsediği bir unsur. Yani bu konuyla ilgili bir kişi hakkında çok fazla şikayet giderse, yani benim de Vize durumum buydu, yüzüme bile bakılmadı, red verildi. İşte durumum şu şu şuydu, bu kişi beni böyle görüşmeye aldı, reddetti şeklinde bir spesifik kişi ise eğer bu kadar reddi veren, bu da normal bir şey değil. Yani bir kişinin refusal rate dediğimiz vize vermeme oranının çok olması da normal değil. Verme oranının çok olması da normal değil. Yani ikisi de normal değil. Bir yerde bir şeyler hata aldı gidiyordur o noktada. O yüzden isim vererek değil ama tarif ederek, isim bilemezsiniz zaten de, tarif ederek başınıza gelen olayı e-mail atmanız bence kesinlikle konsolosluğun bilgilendirilmesi açısından önem arz eder. Burada tabii insanlar korkuyor. Yani ben isim atarsam beni fişlerler, işte benim bir dahaki başvurularımda sıkıntı olur. Beni görürler, bana hayat boyu vize verirler, vermezler. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Orası <laughs> Türkiye gibi değil diyeceğim ama olmayacak. Yani orada böyle bir mantık işlemiyor. Orada gerçekten düşündüğünüzü, başınıza geleni paylaşma özgürlüğünüzü kimse engelleyemez. Ve eğer birçok ağızdan bu ses çıkarsa, ki bildiğim kadarıyla, benim duyum aldığım kadarıyla başka bir şirket sanırım söylemiş bir danışanına, tabii ne kadar doğrudur bilemem ama 1 Ekim'de giren 50 kişiden 48 reddoldu sözünü duydum. Yani 48 çok abartılı olsa da belli bir miktar, büyük bir çoğunluğu reddolmuş olabilir. Yani bu bir böyle akım haline, trend haline geldiyse tabii ki bunun bence bu konuda bir şekilde haber vermek, bilgilendirmek, bir uyandırmak gerekir karşı tarafı. Çünkü bu kararlar da neticede her zaman için bir üst tarafından incelenebilir, tekrar değerlendirilebilir. Şu anlama gelmiyor bu. Ne olacak yani biz bu e-maili atsak ne olacak Gökçe Hanım deseniz. Yani tabii ki sizin durumunuz bir anda onaylanmayacak ama bundan sonraki yapılacak başvurularda eğer mesela çok haklıysanız ikinci bir başvurunuzda ya da sizden sonra gelecek kişilere veya konsolosluğun Türkiye'deki insanlara bakış açısı konusunda daha doğru kararlar vermesi için kesinlikle bir uyandırma servisi yapmış olacaksınız. O yüzden ben bunu önemsiyorum. Bunu yapın diyorum. Lütfen nasıl yapacağız derseniz e-mail ile yapın bunu. E-mailleri kontrol ediyorlar. Konsoloslukların web sitesine girerek Ankara'da, İstanbul olsa NIV, yani göçmen olmayan vize altında bize ulaşın, Contact Us kısmında kişilere ulaşabilirsiniz. Yani direkt o bölüme mesaj atıyorsunuz ve o gidiyor. Bunu kesinlikle yapmanızı öneririm. Yani 214B maddesi evet geri döndürülemez bir madde değil. Fakat eğer hak etmeden aldığınızı düşünüyorsanız, parantez açıyorum ama tabii herkes şimdi hak etmeden red aldığını düşünür ama bir çoğunlukta aslında gerçekten reddedilecek durumdayken alıyor.
Bu durumdaysanız ben olsam bu e-maili atardım. Kendi başıma gelse atardım mutlaka. Keza mesela Kanada redlerinde rahatlıkla ikinci başvuruyu ilk başvuruya reddederek, itiraz ederek yapabiliyoruz. Yani beni ilk başvuruda şundan şundan reddettiniz, aslında böyle böyleydi durumum diyebiliyoruz. Amerika'da ne yazık ki görüşme dışında bir şansımız olmadığı için ikinci seferinde e-mailiniz bir itiraz niteliği taşımaz. Ama kesinlikle karşı tarafı uyandırmak, bir sonraki vize için daha dikkatli olunmasını sağlamak açısından çok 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 önemli buluyorum ve bunun kesinlikle konsolosluğa bildirilmesini yani tavsiye ediyorum kesinlikle. Dediğim gibi bir konsolosun gelen başvuruların %90'ını reddetmesi de çok acayip, %90'ını kabul etmesi de acayip. Daha objektif bakması gerekiyordur. Belki de bu konuda birazcık daha şeye ihtiyacı vardır. Hani fikre ihtiyacı vardır. İçeriden yönlendirilmeye ihtiyacı vardır. Belki bu konuda birazcık hani şu anda yanlış yönetiliyor olabilir süreç. Bilmiyorum tabii. Yani konsolosluk adına konuşmak bana düşmez ama benim genel gözlemim bu şekilde. Bir de iki tane efsane duyuyorum bu redlerle ilgili. İşte diyorlar ki canım haftanın başında girenler reddedilmiyormuş, haftanın sonunda reddediliyormuş. Günlük kotalar varmış, %80'i reddediyorlarmış, %20'yi kabul ediyorlarmış. Böyle şeyler yok arkadaşlar. Gün olur. %100 kişi, yani %100 olmasa da çoğunluk kabul alır. Gün olur. Hakikaten hiç kimse reddalamaz. 1 Ekim'de olduğu gibi. Hiç kimse onay alamaz 1 Ekim'de olduğu gibi. Yani bu işler tamamen karşıdakinin size inanması ve ikna olmasıyla ilgili. Artı şöyle bir şey de duyuyorum. Biz gitmeden önce orada karar verilmiş oluyor zaten, DS-160'ımıza bakarak bizim hakkımızdaki kararları veriyorlar diye. Böyle bir şey de yok. Görüşme anında karar verilir. DS-160'ınız görüşme anında görülür. Sisteme önceden yüklemiş olsanız dahi DS-160'lar tutup da sizin görüşmeye girmenizden 10 gün önce falan kimse tarafından incelenmez ve o anda karar verilir. Kısacası 214B maddesi evet sinir bozucu, mektubu alın okuyun diyorlar ama eğer haksız yere aldığınızı düşünüyorsanız da dediğim gibi mutlaka e-mail atmanızı tavsiye ediyorum. Bunun dışında redlerle ilgili eğer sorunuz varsa aşağı gönderebilirsiniz. Gördüğüm sürece cevaplayacağım. Ama genel diyeceğim bu. Şu şu sebepten reddoldun diye size bir liste vermez, bir açıklama yapmaz. Biz onu artık tahmin etmeye çalışıyoruz neden reddettiği konusunda. Göçmenlerin redleri de genelde dediğim gibi evrak eksikliğiyle oluyor ya da ilişki gerçek olmadığı için ya da daha önce mesela Amerika'da yasa dışı işlere karışanlar olduğu için, deport almış olduğu için vesaire gibi konular oluyor.
Göçmene çok girmeyeyim çünkü o çok daha fazla çeşitli ama esas merak edilen buydu zaten. Dilerim mümkün olduğu kadar az redli bir süreç <laughs> geçiririz bundan sonra. Herkes soruyor, sizin redleriniz hiç olmuyor mu? Elbette ki oluyor. Yani benim başvurduğum herkesin vize alması gibi bir şey söz konusu olamaz. Çok acayip olur zaten öyle bir şey. Elbette ki bizim de başımıza geliyor redler. Çok da can sıkıcı oluyor ayrıca. Reddalan herkese tekrar başvuruyor muyum? Hayır. Ama durumunun iyiliğine inandığım kişilere tekrar başvuruyorum. Evet, doğrudur. Bir kısmı tekrar ikinci başvuruda onaylanıyor. Bir kısmı onaylanmıyor. Bunun da garantisi yok. Tabii ki bir red almak her zaman için ikinci, üçüncüyü zorlaştıran bir durum. Özellikle şu koşullarda ve pandemi döneminde böyle ısrarcı başvuruların çok da faydalı olmadığını düşünüyorum açıkçası. İnandırıcı da olmadığını düşünüyorum. Umarım açıklayıcı bir video olmuştur. Umarım kafanızdaki soru işaretlerini biraz olsun yanıtlayabilmişimdir. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Lütfen Instagram'ı da takip etmeyi unutmayın. Orayı çok güncel tutuyorum. Buraya da mümkün olduğu kadar video atıyorum. Takip ederseniz çok mutlu olurum. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.